Atina'da şehir yaşamı yeniden şekilleniyor. Gelin tarih ve modernliği buluşturan bu projeye yakından bakalım. Karşınızda Boulevard, Kallithea'da yeni bir referans noktası. Peki bu projeyi özel kılan ne? Her şey tabii ki konumla başlıyor. Gelin Atina'nın Kallithea bölgesini biraz tanıyalım. Adı boşuna güzel manzara değil. Kallithea ismi gerçekten de bölgenin eşsiz konumundan ilham alıyor. Düşünsenize, bir yanınızda tarihi Akropolis, diğerinizde masmavi Saronik Körfezi var. İşte o köprü Kallithea. Şimdi konumu daha da daraltalım. Projenin tam kalbi, yani hareketli Thiseos Caddesi'ndeyiz. Thiseos Caddesi, Kallithea'nın adeta ana damarı. Burada yaşamak, şehrin enerjisini her an hissetmek demek. Bakın, metroya ve tramvaya yakınsınız. Şehir merkezi sadece on dakika. Kısacası her şey ulaşılabilir mesafede. Tamam, konum harika. Peki ya binanın kendisi? Hadi şimdi projenin mimari detaylarına bakalım. Burada amaç sadece bir bina inşa etmek değil, caddeyi imzasını atacak modern bir yapı tasarlamak. Peki içinde ne var? Tam elli dört adet modern ve şık tek yatak odalı daire. Ve bu elli dört daire binanın beş katına özenle yerleştirilmiş durumda.
Hadi şimdi kapıyı aralayıp içeri girelim, bakalım bu modern vizyon dairelerin içinde nasıl hayat bulmuş.
Buradaki temel felsefe çok net. Hem kullanışlı olacak hem de şık görünecek. İkisi bir arada.
Yaşam alanları açık planlı. Bu da içeriye daha fazla ışık ve ferahlık girmesi demek oluyor.
Yatak odaları ise tam bir kaçış noktası. Şehrin karmaşasını kapıda bırakacağınız huzurlu alanlar. Kalite anlayışı banyolarda bile kendini gösteriyor. Tertemiz hatlar, birinci sınıf malzemeler.
Merak ediyorsunuzdur, peki bütün bunlar ne zaman hazır olacak? Gelin takvime bakalım.
İnşaat Ekim iki bin yirmi altıda başlıyor, planlanan bitiş tarihi ise Mayıs iki bin yirmi sekiz. Her şey programlanmış durumda. Yani Boulevard bir daireden çok daha fazlası. Atina'da modern yaşama açılan yeni bir kapı adeta.